Gelen ideolojik kuruş, ideolojik kutuplaşmalar, siyasi kutuplaşmalar derken gençlik hareketleri. Demek istediğim şudur ki Sabahattin Ali bir kesimin yazarıydı, bir kesimin düşünürüydü. Nazım Hikmet bir kesimin şairiydi bizim gençlik yıllarımızda. Necip Fazıl bir kesimindi, Nihal Atsız bir kesimindi. Bu böyle devam etti. Çok şükür Soğuk Savaş dönemini geride bıraktık. Döndük baktık ki bu memleket için e, hayatını feda edenler, uğraşanlar, birbiriyle çarpışanlar hepsi bu toprakların selameti için. Bu ülkenin refahı, bu ülkenin daha bağımsız, daha daha müreffeh, daha hür, daha özgür, daha ne bileyim e, medeniyetler seviyesine ulaşmış insan bir ülke için çalışmışlar. Bunu insan belli bir yaştan, belli bir tecrübeden sonra görebiliyor ancak. Görmeye başladık. Sabahattin Ali de bizim Cumhuriyet döneminin önemli düşünürlerinden, çok genç yaşta kaybetmemize rağmen iz bırakan, iz bırakan yazarlarımızdan, düşünürlerimizden birisidir. Hasan Hocam bugün Sabahattin Ali merkezli, odaklı, eksenli bir sohbet yapacak bizimle, bir ufuk açacak. Biz de daha sonra e, ikinci bölümde onunla ilgili düşüncelerimizi, katkılarımızı, eleştirilerimizi yapacağız. Sözü Hasan Hocam'a bırakıyorum. Buyurun.
Ya çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Bir de Hasan Hocam kendini tanıtsın, sonra konuya girsin. Mümkün mü?
Olabilir. Mehmet Kum anlattı, tanısın istersen.
Valla e,
<laughs> Mehmet Kum'un amcası.
Mehmet anlatsın canım.
Hayır. Kendiniz kendinizi tanıtın.
Yok, hocam lütfen kendinizi tanıtın.
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi Türkoloji bölümünden mezun oldum. E, tayinimi beklerken Iğdır Lisesi'nde vekil öğretmenlik yaptım. E, bir süre sonra da tayinim Giresun'a çıktı. İlk görev yerim Giresun. Orada sekiz yıl kaldım. sekiz yıldan sonra da zorunlu olarak e, e, bir yerlere gönderdiler beni. E, Bitlis'e, Tatvan'a gittim. Tatvan'dan sonra İstanbul'a döndüm ve emekli oluncaya kadar da İstanbul'un çeşitli okullarında e, görev yaptım. İstanbul'da okul değiştirmemin nedeni de yine zorunluluktu. Zorla gönderdiler beni. Biraz politik bir yönüm vardı benim bu yüzden. Oldum olası politik yanı olan bir öğretmenim ben. Ama bunu e, bir slogan olarak hiçbir zaman ben sınıflara taşımadım. Öğrencilerime e, siyasi görüşümü hiçbir zaman aşılamadım. Bunun e, etik olmadığını bilen e, biriyim.
Ee, seksen dört yılından beri İstanbul'da oturuyorum. Bu arada iki şiir kitabım çıktı. İlki Kış Serçeleri, ikincisi Düş Gezgini. O kitabın gelirini, giderini cebimden ödedim. Gelirini de bizim orada bir sivil toplum kuruluşu var. O sivil toplum kuruluşuna bağışladım. Orada Mehmet, Doktor Mehmet Bey'in yaptığı gibi e, okuma olanağına sahip olmayan çocukların eğitimi için kullanmalarını istedim. Ee, üçüncü kitabımda bir aksilik olmazsa üç beş ay içerisinde çıkacak. Onu da aynı şekilde yine o sivil toplum kuruluşuna e, bırakacağım. Arada buraya geliyorum. Burası ata yurdumuz. Ee, abim şu anda burada Hüseyin Çatak. Tek geliş nedenim diyebilirim ki Hüseyin Çatak'tır. Sonra da bir kız kardeşim vardır, Şeraban'ı. Ama Hüseyin Çatak için her yıl buraya gelirim. Bir baba evinde ev yaptırmıştır. Orada o yalnız bırakmak istemiyorum. Ömrüm yettiğince de gelmeye çalışacağım. Düşünce otağına da buraya e, geldikten sonra, daha doğrusu abim ev yaptıktan sonra uğramaya başladım. Her sene e, e, geliyorum. Bir kere de olsa e, bilgilenerek çıkıyorum burada. Seçkin davetliler vardır, dinleyiciler vardır. Bu sanıyorum benim üçüncü sunumum ol- olacak. Ee, elimden geldiğince düşünce otağına katkı vermeye çalışıyorum. Bir takım sınırlamalar e, konulsa da e, Doktor Mehmet tarafından. Şimdi e, kendimi bu şekilde tanıttıktan sonra son cümlemden hareket ederek söylüyorum. Moderatörümüz e, Mahmut dostumuzdan da hani yılda bir sefer geldiğim için böyle yirmi dakikayı aşacak olursa misafir olduğum için hoşgörüyle e, yaklaşmasını istiyorum. Belki aşabilir.